Bonjour.
Hola. Ne yapıyorsunuz?
Böyle ne yapıyoruz?
Şimdi biz okula geldik.
Liseye gidiş.
Bu sevgili arkadaşın ailesi sadece okulda buluşmamıza izin veriyor çünkü.
Ona da izin vermiyor bu.
Doğru, bizi karşılaştı sanıyorlar. Her neyse. Şimdi
Karşılaştı sanmıyorlar, ben söylemeyeceğim.
aferin sana. Videodan görmezler inşallah.
Elleri keseriz o kadar.
Beni keseceksin mi videodan? Her neyse.
Yok, bölüm bölüm. Liseye girmeden bitirsek mi şu
Tamam. Şimdi biz gidiyor. PÇ'de çekersek çekeriz, çekemezsek ayırırız. Hadi bay bay. Biz bu arkadaş şu arkadaşın isteği üzerine şeyden çıkmak zorunda kaldık liseden. Kendi hocalarımıza soralım diyor. Benim de işime gelir aslında.
İşimize gel. Tabii ki işimize gelecek. İşimize, işimize, işimize.
<laughs> İşimize işimize. Yeni şarkı mı? Söyle bir şeyler mırıldanıyordu. Bir vızıltı.
<laughs> İşimize, işimize gelir diye şarkı yapmıştım ben. Ben sana şarkı.
Yok, benden isyan ediyordun sanki biraz.
Yeah.
Yo.
Yeah.
Kameralarda seni gebertmemi istemiyor musun?
Ama işimize, işimize dedim ben.
Çantamı tabii ki sana taşıyacağım. Sen bir hamalsın.
Olabilir. Müthiş.
Şu ne oluyor yağının oynadığı bir oyun var ya, hani bir harfle bütün sorulara cevap vermek zorundasın. Onu oynuyor. Hadi. Say.
A.
Dur.
N.
İsminiz?
Nur.
Nur Hanım. <laughs> Ne işle iştigal ediyorsunuz? Ah, kolum ağrıdı.
Ne yapsam bilemiyorum şu aralar. O yüzden işsizim.
İşsizsiniz. Nasıl geçiniyorsunuz Türkiye'de işsiz olarak?
Necdet Neydim diye bir yazar var. Onun gibi ben de yazı yazıyorum.
Ama işsizim dediniz. Yazarlık bir iş değil midir sizce? Bunu mu demek istiyorsunuz?
Neden boş yere duyar kasıyorsunuz şimdi?
<laughs> Kasarım. Gülme krizine girmişti, çekemedim.
Pardon.
Neyse.
Pardon.
Sayıyorum.
Say.
A.
Dur.
G.
Hayırdır inşallah. Nasılsınız? İyisiniz.
Güzel geçiyor günlerim.
Ama güzel başladı. Aferin sana. Bu oyuna nasıl devam etmeyi düşünüyorsunuz?
Gerdanlık kazanmayı planlıyorum bu oyunda.
Ama biz bu oyunda ödül vermiyoruz.
Güzel olmadı bu.
Peki gerdanlık kazanamayacağınızı öğrendikten sonra ne yapmayı planlıyorsunuz bu oyunda?
Gidebildiğim kadar ilerlemeyi düşünüyorum. Yeah.
Hayat nasıl gidiyor? Lise hakkında ne düşünüyorsunuz?
Garip bir yer lise. İlginç olduğunu düşünüyorum.
Neden garip?
Garip insanlar var içinde.
Tamam. Ay, bilekliğin çok güzel.
Garip hocalar var.
<laughs> Bilekliğin çok güzelmiş bu arada.
Güzel olduğuna katılıyorum. Çok teşekkür ederim. Güzeli daha kaç kere diyeceğim acaba? Başka cevap vermem lazım. Pes.
Sen pes ettiysen oha yani. Vay anasını.
Sıkıldım sıkıldım.
Peki ne yapalım o zaman?
Bilmiyorum saat kaç ama daha 15 dakika geç.
Kendisinin Türkçesi Z3 olduğundan dolayı.
S3.
Tabii efendim, benimki de A0.
Kendisi de <laughs> evet. A-5 Türkçe seviyesiyle. Evet, şimdi bu arkadaşın sorularını çözüyoruz.
Evet, çünkü ben hiçbir şey beceremiyorum.
PC bu olmuş. Çünkü Derya Hoca da şuradan geçiyor.
10.
10. Emin değilim.
8. soruyu da yapamamışım bu arada.
Koyun gibi diyor Onur. Koyun gibi.
Tamam, mantıklı.
Aa.
Mantıklı. 12 de var.
A-5 Türkçe seviyesi arkadaşım.
Tamam, bunu da anladım. Tamam. Şu ikisini şey değil mi? Ama bakmamışım demek ki soruları ben.
Niye yani? Bakmadan hocalar sana ne diyecekler diyor. Gerizekalı.
Öyle diyecekler muhtemelen. Şimdi gerizekalı.
Testim de yanlış çıktı.
8, 5. testin 8. soru.
Gün boyu evde ha 5. testin 8'i. Bir düşün diyor.
Varsayım.
Varsayım ne? Bir düşün diyor.
Eminim herkes bu konuda sana çevrendeki insanların senden hoşlanmadığını tamam.
Çıldıracağım.
8. testin 3. sorusu. Bak geçen test tam.
Müthiş. Diyor.
Hayırlı işler, bol gülüşler. Evet. Mantıklı, tamam. Güzeldi. Beğendim. Ama ben okumamışım muhtemelen orayı.
Hadi. Bak nasıl biliyor musun?
Okumadım daha, dur.
Allah belanı versin, Allah seni kahretsin.
Şimdi
Bana gelen Sana gelsin ya.
ha Biz niye böyle düşünüyoruz? Düşünmeyelim bence hiç. Komple <laughs> Komple düşünmeyelim, evet.
Düşün.
Fiilimsi, altımsı. Yani
Say bakayım bize fiillerini.
Ezberlemedim.
Kenyalı Asiye düğünde çekilmeden çekilmek için seve seve ölürcesine gelir gelmez inceyip arakladıkça. Var mı içinde dıysa dıysa?
Ha, Dıysa dıysa yok. Tamam.
Seni bu videoları Esra Hoca'ya göndereceğim.
Hayır, hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Gitti. Bu Haçlı Seferileri anlatan bir kitap. Nasıl bir kitap? Haçlı
Hayır. Tamlamayı niye bölüyorsun?
Ha. Mantıklı.
Bunu da Esra Avcı'ya göndereceğim.
<laughs>
Senin kafana essin. Bunu kaç kere söyledi kadın.
Tamam. Ay, ne kadar güzel bu kız be. Hiç bunun kadar güzel bir kız gördünüz mü? Bence görmemişsinizdir. Bak ince belli falan. Hem de bana çikolata alıyor. Daha ne olsun? Oh, sakin. Ay.
Şu ikisi 8 lira.
Oha.
Normalde su 5 lira. Ne bekliyordun?
Ne?
Türkiye'nin ekonomisi nanay.
Hiçbir şeyden haberin yok. Kamerayı düzgün tut.
Tutamıyorum ben kamerayı.
Ama burada daha iyi oldu. Burada devam edelim hayatımıza.
Burada yatıp kalkacağız artık. Ay şunu açıp bağlamak çok güzel. Çok hoşuma gitti.
Abi eşyalar orada bir gerizekalısın ya. Geliyorum.
Tamam. Saçıma garip garip şeyler oldu.
Şimdi biz ne yapıyoruz? Hocalarımızı arıyoruz.
Irmak. <laughs> Derya Hoca'ya şey atmakla meşgul. Mesaj.
Ne yapıyorsunuz? Dur sarılmayın, bir şey gelir başıma.
Toplantım diye umuyorum.
Şu çocukların artistik becerileri o kadar kötü ki.
Çeksene.
Allah.
Dur kapama, şöyle çevir.
Beni mi çekiyor şu an çocukları?
Hayır, çocukları çekiyor.
Ayıp değil mi lan?
Bana ne? Keseriz ayıpsa.
<laughs>
Biri Azerbaycanlarda geziyor.
Ay.
Video Video çıkarıyoruz.
Elinde şeyle.
Selam verin, kanalımıza abone olun, bir şeyler yapın.
Kabanımızı alıyor.
Kendisi Türkçe hocası.
<laughs> Aa, bu çekiyor muydu ya? Abone olmayı unutmayın diye.
Tatlı kızlar.
Güzel. Ay.
Aa, benim de benim de.
Bana da bana da.
Kafa kafaya tokuştuk biraz.
Niye sürekli görüldü atıyorsunuz? Bunu bir sormak istiyorum.
Tamam.
Bana niye sürekli görüldü?
Cevap yazamadım o anda.
Instagram'dan görüldünüzü kapamayı bilmiyorsunuz. O yüzden artık Instagram'dan yazıyorum.
Hayır.
Az önce Derya Hoca'yla bir koyu muhabbet yaptık. Çok hoştu ama çekmeyi unuttuk.
Hep böyle oluyor. Hep böyle oluyor ya.
Neyse yemekte çekeriz kendisiyle. Mustafa Sandal'dan telif yer misin? Anne yemedi mi? Yedi.
Güler yüzün inan ki yürek hoplatıyor. Farkında değil misin? Herkes peşinden koşuyor. Tatlı güler yüzün inan ki yürek hoplatıyor. Farkında değil misin? Herkes peşinden koşuyor. Seni yalan yaşadı. Dertlerini de boşadı. Jest oldu. Vallahi mest oldu. Oh, kız seni yalan yaşadı. Dertlerini de boşadı. Mest oldu. Vallahi jest oldu. Oh, kız seni yalan yaşadı.
Devam.
Nı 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 nı.
Sen söylerken notayı bulabildin mi?
Mest oldu. Tonunda değil ki. Bu ne tonunda? Son, 2, 3, 4.
Beynimi yaktın.
Benim de benim yaptım. Tamam. Evladım sen biraz yanaş böyle.
Gel.
Tamam. Ay böyle çok güzel kapak fotoğrafı olur.
Ay evet. Bunu da durursun.
Son, 2, 3, 4.
Birden ay ışığını kesti. Bir de sen çok değiştin. Yaşananlar hiç yaşanmamış gibi. Söylenenler hiç söylenmemiş gibi. Bir de sen karşıma geçtin. Başka biri var, biri var dedin. İnanamadım gittiğine. İnanamadım bittiğine. Ve sen baktın Ardına ne ben hep aynı yollarda gördüm. Sustu bu gece karardı yine ay. Kaldı geriye cevapsız sorular. Uyandığımda onu ilk kim görecek? Bıraktığım ışık kim büyütecek?